Merhaba arkadaşlar, ben İlayda Özcan. Bugün birinci ünite Allah inancını hep beraber işleyelim. Dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle burada bir çiçeğimiz var. Diyor ki çiçeğimiz, Allah birdir ve tektir. Allah Celle Celaluhu birdir ve tektir arkadaşlar. Onun benzeri ve onun başkası, ikincisi yoktur. Burada bilgiler verilmiş. Görme, basar, duyma, işitme, semi anlamına gelmektedir. Burada bir ünlem işaretimiz var. Hazreti İbrahim'in dinine inanan kişilere Hanif adı verilmekteymiş arkadaşlar. Burada bazı iki üç kelimemizin anlamı var. Onlara da bakalım. Ensar, göç edenlere yardım etme. Hicret, Allah için bir Allah için göç etme. Kudret, Allah'ın her şeye gücünün yetmesidir. Peygamberimize ilk ayetin indirildiği gece Kadir Gecesi'dir arkadaşlar. Bunu asla unutmamamız gerekiyor. El emin demek güvenilir demektir. Allah Celle Celaluhu Rahman ve Rahim'dir. Tüm peygamberlerin soyu Hazreti İbrahim'in soyuna dayanmaktadır. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın soyuna dayanmaktadır arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Şimdi burada zati ve subuti sıfatlardan bahsedelim. Zati sıfatlar Allah'ın sahip olduğu sınırsız, sadece Allah'ın sahip, Allah Celle Celaluhu'nun sahip olduğu sıfatlardır arkadaşlar. Subuti sıfatlar ise bizlerin, biz insanların, yani bizlerin sahip olduğu sınırlı olan sına, e, sıfatlardır. Önemli bilgilerimiz varmış. Bakalım. Allah Celle Celaluhu yaradandır ve Allah Celle Celaluhu'nun, Allah'ın Celle Celaluhu her şeyi yaratmasına bizler ne diyoruz? Tekvin diyoruz arkadaşlar. Biz Allah'ın her şeyi yaratmasına, her şeyi her şeyi kusursuzca yaratmasına bizler ne diyormuşuz? Tekvin diyormuşuz arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Burada ne diyor? Kabe yeryüzünde Kabe yeryüzünde inşa edilen tek mabettir. Yani Kabe yeryüzünde inşa edilen tek yapıdır. Tek inşa edilen yapı, ilk inşa edilen, tek inşa edilen yapı, böyle böyle kutsal sağlam bir yapı. İhlas, görmeden inanmak, tebliğ, emir ve yasakları anlatmak, gerçekleri anlatmaktır aynı zamanda. Allah Celle Celaluhu ile irtibatın bölümüne geldik. Bakalım Allah ile irtibata geçmek için neler yapabilir? Allah Celle Celaluhu ile dua yolu ile dua yolu sayesinde irtibata geçebiliriz.
Dua nedir? Duayı nasıl yapabiliriz? Onlardan bahsedelim. Dua, çağırmak ve seslenmek anlamına gelir. Duayı nasıl yaparız? Ondan da bahsedeyim hemen. Duayı şu şekilde yaparız. El açarak yapabiliriz veya da zihnimizden geçirerek işte söyleyebiliriz. Allah'ım inşallah bu olur, Allah'ım inşallah şu şöyle olur diye dua edebiliriz Allah'a. Hazreti Ömer kırkıncı Müslümanlardandır arkadaşlar. Bunu unutmamalıyız. Hazreti Ömer aleyhisselam bizim kırkıncı Müslümanlarımızdan, dinimizin kırkıncı Müslümanıdır. Şimdi burada bir dünyamız var. Diyor ki Allah Celle Celaluhu evrendeki her şeyi yaratandır. Şüphesiz ki Allah Celle Celaluhu evrendeki her şeyi yaratandır. İki tane Allah olsa ne olurdu? Acaba bakalım ne olurdu? Burada bir kalemimiz var. Bunu bize yanıtlıyor. İki tane Allah Celle Celaluhu olsa her şey karma karış olurdu. Yani işte o öyle derdi, bu böyle derdi, o öyle derdi, bu böyle derdi. Hiçbir şekilde bir şey karar verilemezdi. Ve dünya belki de olmayabilirdi. Önemli. Çiçeğimiz önemli bir not vermiş. Bakalım çiçeğimiz ne diyor? Allah Celle Celaluhu doğurma, doğurmamış ve doğurulmamıştır. Evet arkadaşlar, Allah Celle Celaluhu'nun bir cinsiyeti belli değildir. Allah Celle Celaluhu doğurmamış ve doğurulmamıştır. Bunu da unutmamamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, Allah inan ikinci birinci ünite Allah inancı din kültürü birinci ünite Allah inancı bölümümüzde bitirmiş bulunmaktayız. Hepinize iyi akşamlar.